Danışanlarımızdan şöyle bir soru geldi arkadaşlar. Hocam, çocuğumda dikkat dağınıklığı var, gelişim bozukluğu var, algı problemleri var, konuşma geriliği var. Bağışıklık sistemi zayıf, dolaşım sistemi zayıf, sindirim sistemi zayıf, boşaltım sistemi zayıf, kabız, ishal, karın ağrısı, halsizlik, uyku problemlerini yaşıyoruz. Ne yapmamız lazım? Biz de bununla ilgili çalışmalarımızı aynı büyüklerde yaptığımız gibi çocuklar için de çalışmalarımızı sürdürdük ve Candy Kids diye bir ürün yaptık arkadaşlar. Neden Candy Kids? Çünkü bu saydığımız bütün problemler Candida mantarından kaynaklanan problemlerdir. Bunun içerisinde ne var? Sinir otu, papatya, kurkumin, propolis, çörek otu, zeytin yaprağı ekstratı, bentonit, yeşilçam özü, siyah sarımsak, zeytin yaprağı ekstratı gibi bitkilerin özlerinden, ekstratlarından bir şurup yaptık. Danışanlarımıza inşallah tavsiye ediyoruz. Şifalar olsun.